Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.
Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir. Ninem pamuk gibidir, yanakları pespembe. Masal anlatır bana, nane şeker gibidir.
Ninem, yanak, nane.
Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı. Neriman yemek yapar, içine nohut koyar. Çok güzeldir yemeği, nefis kokar mutfağı.
Neriman, nohut, nefis.
Tan tan tan, ne oldu aman? Kapı çaldı Miran. Kim geldi, kim geldi? Oo, Yasin geldi. Yasin bize ne getirdi? Yasin bize nane ve et getirdi. Nane güzel kokar mı? Ninen pilav yapar mı? Annem pilav pişirmiş, içine nane düşürmüş.